Evet.
Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Dur. Ama çok ben öküzüm ya. Nasıl girebilirim? Niye gülüyorsun? Sus.
Duruşunu gördün değil mi?
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ay, çok gülesim var.
Bir şey diyeceğim. Komik mi oğlum? YouTube kanalı açıyorsun. Niye bu kadar komik geldi sana bu durum?
Doğum günümde açmam belki şans getirir.
Evet, ilk videon doğum gününde at.
Aynen. Oo, Dur şunu söyleyelim, öyle devam edelim. Ne içeceğiz? Herkese merhaba. Bugün doğum günüm. O yüzden 3 ay sonra ilk defa dışarı çıkmaya karar verdik kuzenlerimle beraber. Ama maskemiz falan var. Alsancak'a gideceğiz, bir şeyler içeceğiz, dolaşacağız. Böyle bir vlog. Evet. Martı diye bir şey denedim ilk defa. Varmış bayağıdır aslında. Böyle güzel bir şeydi. Çekmeye çalıştım ama galiba başaramadım. Başarmışsam koyacağım videoya. Çok zevkli bir şeydi. Bakalım neler yapacağız daha. Bilmiyorum. Bu arada bu şapkayı da çok beğendim.
Corona time.
Ama kafama yapıştı. Evet. İyi seyirler diliyorum. Videoyu çekememişim. Olsun. Başaramamak da bir başarıdır.
Now you have to sit with me and everybody know.
Arkadaşlar şunu söylemek istedim. Kimse hiçbir şeye dikkat etmiyor.
Ich bin Gott Deutschland, ich heiße Herr.
Çok güzel bir yere oturduk. Canlı müzik vardır burada herhalde akşamları.
Bilmem, sallamıyordum da şimdi. Yok da olabilir yani arkadaşlar.
Yok, <laughs> hayır, çok salladım. Yani güzel küçük bir yere oturduk böyle. Bilmiyorum, adını hatırlamıyorum bakarken. Tavukları çok güzel.
La Cigale miydi?
Tavuklarını...
Neydi? La Cigale olması.
Hayır, La Cigale değil bence burası. La Cigale değil. La Cigale mi?
Bekle.
Bir bak. Tavukları çok güzel.
Arkadaşlar her şey sizin için.
<laughs> Tavukları çok güzel. Evet, bu ilk videom. Neden böyle bir şey yapmaya karar verdim? Yani aslında ilk videom değil. Kendi kendime bir sürü video çekiyorum. Paylaştığım ilk video olacak. İhtimalle bu kanal bir vlog kanalı olacak. Vlog. Vlog. Umarım beğenirsiniz.
İyi kuzum sen.
Tekrardan merhaba. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.